Merhaba. Ee, yaklaşık bundan bir buçuk yıl önce annem e, kalp kapakçığı ameliyatı oldu. E, hiçbir sorun yokken, yani ameliyata girene kadar hiçbir sorun yoktu. E, ameliyattan sonra bir daha kendine gelemedi. Yani artık kesinlikle ümidi kestiler. Kendine gelemez, konuşamaz, göremez. Çünkü beynin birkaç yerinde hasar oluştuğu için e, ümidi kestiler açıkçası. Ee, biz bir buçuk ay ana yoğun bakımdan odasından yukarı normal yarı yoğun bakım odasına çıkardılar bizi. Ee, şey biz çok tabii düşündüğümüz için bizi şey yaptılar. Ee, hani çok sevdiği insanları getirin. İşte sesini duyduğu, sesini duyması, hani uzun süredir duymadığı sesler. Mesela kız kardeşi, erkek kardeşi veya yeğenleri veya torunları. Herkese dinlettirdik. Hiç ses yok, tepki yok. Ondan sonra aklımıza şey geldi. Yani doktor daha önce annemin dilini söyledik. Biz Zazaca konuşuyor dedik doktorlara. O zaman biz bugün hastanede yokken yan odada e, tekrar böyle e, Kürtçe konuşan bir bayan var. Onu getiriyorlar. Hani o konuşsun bakalım nasıl tepki verecek diye nöroloji. Kadın konuşuyor konuşuyor. Annemde hiç tepki yok. E, bakıyor bakıyor geri e, hiç tepki vermiyor annem. Sonra biz ertesi gün e, kız kardeşimle ben gittik. Ben e, Yılmaz Bey'i tanıdığım için, daha önceden tiyatrolarını izlediğim için kendim e, şeyden dinlettirdik bir iki tane. Annem baktık gülmeye başladı. Tepki vermeye başladı. E, tabii biz e, başka evden bir telefon getirdik. Bütün hepsini yükledik. Bütün videoları. E, ertesi gün e, yüklediklerimizi dinletiyoruz. Annem tepki veriyor, gülüyor. Ağzıyla bir şeyler söylüyor. Bunları çekiyoruz. Doktora götürüyoruz, gösteriyoruz. Doktor şaşırıyor. İnanılmaz güzel bir şey olduğunu söylüyor. Ondan sonra devamlı bunu izletin diyor şimdi o Zazaca e, şeyleri. Devamlı bunları izletin. İşte espri, işte esprili olanları işte. E, bu bizi inanılmaz mutlu etti. Hala da öyle, annemi hala dinletiyor. Annem birazcık üzüldüğü zaman e, bu videoları izletiyoruz. İnanılmaz kendine geliyor. Yani bu ben e, böyle bir şey yaptığı için Yılmaz Bey'i tebrik ediyorum. Onun sayesinde hani annemiz de böyle hayata döndü. Gerçekten onun sayesinde hayata döndü annem. Şimdi burada bütün aile fertleri de burada içeridiler. Onlar da e, aynı şekilde benim gibi düşünüyorlar. E, iki gün önce tekrar annem böyle bir üzüntü halindeyken e, tekrar bu videoyu açtık. Kız kardeşim söyledi, e, e, kendi yeğenimiz geldi Almanya'dan. Annemi hayata döndüren işte Yılmaz Bey ve e, tiyatrosu. O inanılmaz güzel bir şey. Teşekkür ederim buradan. Gerçekten annem adına. E,